Artık ne şekilde, ne halde olduğum önemli değil. Acil bir şekilde YouTube çekmem gerekiyordu. Ee, inşallah tripodum böyle aşağı doğru kaymaz. Sürekli aşağı doğru kayıyor. Ben çekmemeyeyim diye. Neyse, ben çekeceğim bu videoyu. Şimdi sizlerden, dişillerimden bir şey istiyorum. Hani dişillerimin videosunu bu haftalık yapmayacaktım. Erillerinizin döngüsünü anlatacaktım. Ama bu haftaki danışmanlıklarda ve hmm, hepinizin aynı sözleri, aynı ruh hali, e, hepimizin aynı hissiyatları, bir şeyler ters gidiyor. Bir şeyler ters gidiyor. Ters giden ne? E, ters giden şu. Hani ters rakamlar görmeye başladınız ya. Hani diyorsunuz ya, Selin abla ters rakamlar görmeye başladım. Dünkü canlı yayınımda da ben size dedim ki bu ara ters rakamlar görüyorum, ters rakamlar görüyorum. <coughs> Ama ne olduğunu çözemiyorum. Hani hepinizin şurasında bir yumruğu oturmuştu da bir boşluk hissi vardı ya. İşte sistemin size şu haftadan itibaren bir uyarısı var. Şöyle diyor. Evet, on sekiz Ocak'ta bir döngünüz başladı ve bu döngünüz sorgulama ve netlikti. O netlikte duruşunuzu asla bozmayacaksınız. Kendi kul hakkınıza asla girmeyeceksiniz. Ama e, hala bu sistemde devam etmelisiniz. Erilleriniz gittikçe hızlanan bir döngüyle size doğru gelmeye başlayacak. Bu duruşunuzu asla kesmenizi istemiyorum. Şurada şunu yapıyoruz biz dişiller. Bunu, e, bu dik duruşu sağlarken, hani dik duracağımız derken, e, şuramızdaki o yumruyu anlatacağım ve boşluk kısmını anlatacağım. Orada aslında içimizde ya bu kadar çabaladım, bu kadar yaptım, bu kadar işte mücadele ettim. Hala da mücadele ediyorum. Ama ne zaman, ama ne zaman, ne zaman? Öfke, kıskançlık, illüzyon sahneleri, dünyaya kapılmamız. Dedim ya, aslında burada sistem erilleri kontrol altında tutmuyor. Eriller doğrultu yönünde doğru yolda gidiyor. Hatırlayın en son haftadaki hep tarot açılımlarımı. Dişillerim karman çorman ama eriller sistemin yani gönderdiği, yaptığı bir akışta ilerliyorlar. Ve gittikçe de gittikçe onların ruh halinin bozukluğu size doğru yansıyacaktı. Size doğru gelmelerini sağlayacaktı. Öyle diyeyim, yansıyacak derken hani kötü anlamda algılamayın. Size gelmelerini sağlayacaktı. Dişiller burada şunu yaptık biz. Dik duracağız derken bütün frekansları kapattık. Şimdi normal bir dünyalık aşk hikayesi yaşıyor olsak sana saygı duymayan insana Gönder gitsin derdim ben de. Ya da seni e, kırdı mı, üzdü mü, haddini bildir, yolun açık olsun de, bu saatten sonra benim ne işim ol, işin olmaz de. Şurada şu ayrıntı ve detay önemli. Biz ikiz aleviz. Aynı ruha sahibiz. Benim nefsim, benim ruhum ne istiyorsa ve yapamıyorsa karşı taraf bunu yapıyor. Hatırladınız mı bu cümlelerimi? Sen nefsen ne istiyorsan senin ruhun nefsini aşağı indirmeye çalışırken Allah seni nefsi terbiyesini yaparken e, sen burada erilin her sahnesinde kendi çalıştırdığın korku. Acaba birini sokacak mı? Acaba beni unuttu mu? Acaba bana gelmeyecek mi? O iç sesin, o nefsin seni sürekli yoklaması, erilin sürekli ters atak yapması. Şimdi güzel bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyeceğim ki, gene bana kızacaksınız. Sevgi pıtırcığı olmanız gerekiyor. Sevgi pıtırcığı konumuna geçmenizi istiyorum. Dik duruşunuz dursun. Sevgi pıtırcığı kısmını anlatacağım. Sevgi pıtırcığı kısmına geçmenizi istememin sebebi de şu. Bu hafta itibariyle döngülerinizin kısalması için, daha hızlanması için şimdi frekans uyumunuzu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Hatta şöyle, hani olumlama diyorlar ya, ya da hani ben size de hep, yani ben kendi dilimle anlatayım, boş verin olumlamaları. Süslenin, püslenin, giyinin, gezin, tozun. Bunu ama nasıl yapacaksınız? Evde gaflet uykusuna yatıp da, kendi o ruhunuzu daraltıp da baygınlık geçirmeyin. İş yerine daha zevkle gidin. Çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Daha heyecanlı, daha atak. Evet, kalkmam lazım. Ayağa kalkmam lazım. Bu ruh halimden çıkmam lazım. Bu psikolojiden çıkmam lazım deyip atağa kalkmanızı istiyorum. Ve her gün süslenirken hmm, bugün gelecek. Böyle olacak. Hani diyorlar ya, beklentiye girme, beklentiye girme. Bakın bu beklenti olayı değil. Hani ben bunu yaparsam sisteme karışır mıyım? Sen sisteme karışamazsın zaten. Senin öyle bir böyle kudretin yok. Sistem seni ne doğrultuda gitmen gerekiyorsa inişini de çıkışını da inişini de çıkışını da yapacak ki sen bu öğrencilik yolunda duygu durumunu ve mantığını dengeleyebilmen için. Ne yaptı? Geçen hafta bizi çok düşürdü. Neden? Şuramızdaki burukluk. E, on sekizden yirmi Şubat'a kadar bir döngümüz vardı. Bekledik. Şubat girdiği gibi biz dişiller herhalde <coughs> Ben de dahilinde. Çaktırmayın orayı. E, beklentiye girdik. Yok, olmadı <laughs> Şubat girdi aslında, daha Şubat'ın yedisi. E, bir retro dönemi var. E, geçmişten gelenler var. Öyle güzel dişileri zorlayan karmalar var ki, öyle nefsini yoklayacak şeyler var ki, bir haftadır kendimden örnek vereyim. E, benim de canım can. Ne yani? Ben de egoluysam, yani egoluymuşum. E ben de beğenilmeyi seviyorum. Ben de işte yazmalarını seviyorum. Ay şöylesin, ay böylesin demelerini seviyorum. Yahu bu niye bunu yapıyor? Hani ben yapamıyorum. Ben nefsimi törpülemeye çalışıyorum. İşte sen burada nefsini törpülüyorsun. Aslında bu güzel bir sistem. Bunu yapacaksın. Sen ne kadar o isteklerinden vazgeçtikçe karşı taraf bunu hissedecek. O seni şu anda Allah'ın sayesinde bir vesile, bir aracı gibi düşün. Seni törpülüyor, rendeliyor. Törpüleye törpüleye de senin böyle suyunu sıka sıka, hani canını çıkarta çıkarta, <laughs> burası benim tabirlerim oldu ama suyunu böyle sıka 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 diyor ki doğru yola gelmek zorundasın. Bu başka bir yolculuk. Bu hakikatli bir yolculuk. Ben onu kalbine koydum. Oradan beni buldun. O zaman ama şurada biz frekans boyutunda, ruhani boyutta onlarla bir bütünsek beni seviyor. Beni e, hala çok beğeniyor. Benden vazgeçemez. Kime giderse gitsin gene bana dönecek. Ben süsleneyim, her an karşılaşabilirim. Bir şey yerken, bir şey içerken hep diyorum ya, ona da niyet alın, onun da adına için, onun da adına yiyin. Bu bize şifa olacak bak. Bu bize iyi olacak. Ama biz ne yaptık? Gelmiyorsan gelme. Tamam. Gelmiyorsan gelme. Ben de sisteme karışmayacağım. Geri çekeceğim kendimi. Geri çekileceğim. Siz dişiller geri çekilemiyorsunuz. Geri çekilmek böyle bir şey değil. Geri çekildiğinizde böyle iki büklüm yatıyorsunuz ve komalık oluyorsunuz. Hayır. Gerçekten öğrencilik yolunda ilerliyoruz. Hepimiz birlikte ilerliyoruz. Ben de dahilinde ilerliyorum. Ben de aynı döngülerden geçiyorum. Aynı ruh halinden geçiyorum. Kendi o içimdeki boşluğu ararken bir hafta boyunca siz de o boşluğu aradınız. Ters rakamların ne olduğunu algılamaya çalışırken siz de benimle birlikte ters rakamların boşluğuna düştünüz. Çünkü bir şey ters gidiyor. Sistemde bir şey ters gidiyor. Evet, bir tarafımızda iç içe rakamları da gösteriyor Rabbim. Döngülerde işte e, hayvanlarımızı da gösteriyor. İşte koruyucu meleklerimizi de gösteriyor. İşte ruh, e, ruhani boyuta geçebilmemiz için o rüya frekansını açıyor. Derken derken güzellikleri de gösteriyor. Ama sana da diyor ki yani bu kadarı gösterirken bir de burada eril tarafından seni vuracağım. İllüzyon sahneleri göstereceğim. Hatırlayın, bir döngümüz vardı. Mantık insanları girmişti. Ama orada şey demiştik, hani Allah'ın Bize gösterdiği mucizelere mi inanacağız yoksa buradaki mantık insanlara mı inanacağız? Biz deliriyor muyuz acaba ya gerçekten? Yok yok yok, delirmiyoruz. Gerçekten delirmiyorsunuz, cidden delirmiyorsunuz. Zaten bu sırlarınızı, bu şeylerin hiçbirini kimseye anlatmayın. Paylaşabileceğiniz de kimse yok. Ama şurada şunu yapmanızı istiyorum işte. Defalarca aynı kelimeyi söyledim değil mi ya? Ama heyecan etti. Heyecan ettim. Şimdi bütün frekansları, bütün dişillerimin seviyesini, sevgi frekansını yukarı çekmem lazım. Bu haftada bu geldi bize. Nasip. Yapacak şey <laughs> yok. Çıkmanız lazım. Gerçekten. Yani anlatamayacağım bazı şeyler oluyor. Ee, burada belirli kısıtlı konuşmalarım oluyor. Ama ben de dün gece itibariyle hissettiyseniz bunu, frekans değişikliği zaten oldu. Ee, ruhani boyut değişikliği oldu. Ee, bir rahatlama oldu ve tekrardan bir dişilerin toparlanma süreci oldu. Biz burada neyi yanlış yaptık, ne yanlış oluyor, on onla söyledim o rakamı ama. Neyi yanlış yaptık, neyi toparlanmamız gerekiyor, ne de tamamlanmamız gerekiyor. Yarım bırakıldık gibi hissettik ya, işte aslında tamamlanmamız lazım. Biz iç dünyamızda bir tamamlanalım. Ruhani olarak bir tamamlanalım. Diyelim ki ben geri sevgi pıtırcığı olacağım. Çünkü ona, onun size gelmesini, yaklaşmasını sağlamalısınız. Hiçbir şey hissetmiyor sizden yana. Hiçbir şey görmüyor sizden bu yana. Yani kendi zaten karmaşası var ama sizler dünyalık kesebilirsiniz frekansınızı. Ama uyurken onunla uyuyormuş gibi, kalktığınızda onunla kalkıyormuş gibi, kahvaltı ederken onunla kahvaltı ediyor gibi, yolda yürürken onunla yürüyor gibi, alışveriş yaparken onunla alışveriş yapıyor gibi. Hayal, hayal, hayal. Biz dişiller hep şunu söylüyorum. Bu yaşa gelene kadar hep hayaller kurduk. Ve hayallerle, umutlarla, o kendimize beslediğimiz, polyanla taktığımız gözlüklerimiz, işte o pembe pembe dünya, ne yaşanırsa yaşansın gene de kötü görmediğimiz, biz, ben böyleyim vallahi, sizin dünyanıza girmek istemiyorum dediğim bir kısımlar vardır benim hep. Sizin dünyanız çok karanlık, ben sizin dünyanıza girmek istemiyorum. Ben böyle mutluyum ya, ben böyle neşeliyim, ben böyle eğlenceliyim dediğim, dediğim kısımlara geçiş yapmanızı istiyorum. Artık çünkü çok uyanıksınız. Bedeniniz, mantığınız, yani dünyalık mantaliteniz mi? Ne deniyor duruşunuz? <laughs> Afilli laflar edemem. Ben böyleyim. Afilli laf yok. O duruşunuz zaten değişmeyecek, emin olun. Çünkü size gelen bir vizyon var artık. Ben buyum. Ben bu şekildeyim. Beni de böyle kabul etmelisin dediğiniz bir duruşta kalacaksınız. Ama iç duygularınız, şu öldürdüğünüz kalp, kalp gitti. Hani hmm, Kalp giderek o taşın altında kalıyor. O taşı bir fırlat, at bakalım. Çünkü zaten yolculukta yürürken bir sürü çakıl taşlarını topluyorsun. O yolculuğa ilerlerken, o zirveye çıkarken o çakıl taşlarını böyle ittire ittire gidiyorsun. O basamakları tırmanmak hiç kolay olmuyor. O yüzden de buraya sevgi frekansı aşılıyoruz. Buraya mutluluk aşılıyoruz. Burası şu buraya e, olumlama kısmına e, beyne giderken buradaki kan pompası lütfen sevgi olarak gitsin. Şu saatten sonra istediğim tek bir şey var sizden. Bunu yapmanız ve buna inanarak benim, o benim, bana ait, benim ruhum onun ruhuysa onun ruhu benim ruhum. Aynı ruhtan yaratılmışız. E sadece o biraz daha dünyalı. E ben de rahmaniyim. O dünyalık kısmımı nasıl eğiteceğim? Kendime eğiterek. Nelerimden arınacağım? Nefsimden arınacağım. Dünyalık istediğim her şeyden uzaklaşmam lazım birazcık. O uzaklaşmayı yaptığında, hani hep diyoruz ya zikir çekiyoruz, dua ediyoruz. İşte onların bilseniz ki bu döngülerinizde ne kadar faydalı olduğunu ee, belki içinizden öyle geçiyordur. Hep dua ettik, hep dua ettik. Upuzun bir yolumuzu yarıya getirdik. Allah'ın izniyle. Çok daha uzun bir tekamül yolculuğu, tamamlanma yolculuğu var. Ama o, o dualarla, o bütünlükle, o inançla, o bir arada oluşumuzla bana şunu bile söylüyorsunuz. Bazen rehberlik almaya bile gerek yok. YouTube'larda öyle bir anlatıyorsun ki Selin abla, tak sorumun cevabını buluyorum. İşte zaten hem arka plandan danışmanlıkta desteği veriyorum, hem D M'den söylüyorum. Bütün herkese aynı şeyi yazdım bugün de. Dedim ki lütfen, lütfen, lütfen sevgi frekansına geç. Burada bir terslik var, burada bir şey var. Siz sevgiyi öldürmeye başladınız iç dünyanızda. Aslında o hiç ölmeyecek. Ölmemesi gereken. Kartlarda nasıl atıyor da asla ölmeyen şeyin ne olduğunu bul, bul, bul. Bul. Sen de bul. İstesen de, dilin hayır dese de, inkar etsen de yeri geldiğinde bu yolculukta ilerliyorsun. Yapacak hiçbir şey yok. Sistemi değiştiriyoruz biz de. Hani sisteme çomak sokmak gibi değil bu. Ee, zaten bir haftadır bitkin, ölü, ruhani boyutta yatıyoruz. Tabii benim gibi paspas paspas ekranlara çıkıyor. <laughs> Neredeyse pijamayla çıkacağım karşınıza ama ne yapayım, bu benim görevim. Anında gelinmesi gerekiyorsa gelinecek, uyarılması gerekiyorsa uyarılacak. Yapılması gereken bir şey varsa yapmak zorundayım. Ee, hatta bu videoyu üstattan bile izin alarak gelmedim yani şu an karşınıza. Dedim eve gidiyorum, danışmanlıklar bitti, eve gidiyorum. Ben videomu çekmem lazım, dişillerimi uyarmam lazım, dişillerimi anlatmam lazım. Kestik kestik. Ortadan ikiye bölüyoruz yanlışlıkla. Bağlantıyı kestik. Hani hep demiştim ya aslında, gel sen sen bir gel. Sen gelene kadar ben o Aycu'ya dayı diyeceğim. Ama sen benim karşıma geçtiğinde istediğimi Rabbim de konuşturtturacak. Çünkü onun için sabrettim. Onun için sabrettim. Onun için sustum. Kalbim kırılsa dahi dedim ki peygamberleri aldım gözümün önüne, enbiyaları aldım gözümün önüne, evliyaları aldım, bütün zatları aldım, bütün dervişleri aldım. Dedim ki hepsi imtihanlardan geçe geçe bu kalpleri açıldı zaten. O sıkıntılardan geçe geçe Selin. Her yaptığın şey öğrencilikti. Sen rehber olabilmek için her döngüden geçmek zorundaydın. Her azanı, uzvunu kullanılması gerekiyordu. Ee, her şeyinle bir bütün ilerlemen gerekiyordu. Acıysa acı, gülmekse gülmek, yıkılışsa yıkılış, ayağa kalkmaksa kalkmak, kuşkuysa kuşku, vesveseyse vesvese ama umutsa, ışıksa, o frekansı yakalamaysa, sevgiyse hepsini bak. Harmanlaya harmanlaya kendini buluyorsun. Hala bulduğunuzu düşündüğünüz kısımlar var. Ben size şunu da anlatmıştım. Nefsi sadece şey, arzu istekler. Söylemeyeyim şimdi YouTube'da, canlı bunu söylüyorum da. Bir de para sanıyordum. Yok. Her insanın, yani her kulun kendine göre e, nefsi var. Çünkü benim nefsim paraya da çalışmaz. Parasız da yaşarım, hiç önemli değil. Öbür arzu isteklere de çalışmaz. Benim sevgiye zaafım var. Benim sevilmeye zaafım var. İşte e, ama nefsimin yokladığı da bazı şeyler var. O içimdeki kalmış olan blokajlarım. Çirkin miyim? Hani hep diyorum ya size, güzel değil miyim? Benim beğenmedi. Yak- yakışmadı, olmadı mı? Oldu lan, oldu aslında, oldu. Görsene bunu. Böyle düşünsene bunu. Demem gerekirken ben bile kendimi illüzyon sahnelerinin içinde bulabiliyorum. Kendimle o törpülenmem gereken yerleri, kendimi bulmam gereken yerleri sorgulardan geçe geçe, imtihandan geçe geçe, işte bu döngüde bu kadar yaklaşmışken ve güzel haberler geliyorken, güzel haberler de gelmeye hızlı hızlı devam ederken Pijamayla da çıksam güzelim. Saçım başım dağınık olsa da güzelim. Çünkü onlar benim ruhuma bakıyor. Hiç sorun değil. İşte sizin için bunu düşünüyorum ya, onun için de bunu düşünmem lazım. Yüzüm gözüm şiş olsa ne olacak ki? Ya benim ruhumu görüyor. Ben onun tipine bakıyorum, ruhunu görüyorum. Tipine baksam yanıma gelemez tarzında ego çalıştırırım. İşte kısım kısım dediğim yaşamamız gereken her detayda hep birlikte yaşıyoruz. Allah nasip ederse daha güzel döngülere gireceğiz. Daha mutlu müjdeli haberler alacağız. Ama burada dişillerim. Size tarot açılımı olarak değil, uyarı olarak geldim. Ee, çözülmemiş bir şeylerin çözümü için geldim. Kendinizle yüzleşmeniz için geldim. Bu ruh haliyle geldim. Gerçek ruh halimle geldim. Çünkü aynı şeyleri siz de yaşıyorsunuz. Oturup da burada ahkam kesmek değil. Ben de bu hataya düştüm. Ben de o gaflete yatırıldım. Ben de o illüzyon sahnesinin içine girdim. Ben de kuşku çalıştırdım. Ben de dünyalık çalıştırdım. Hayır, hayır. Bir haftadır sınanıyordum. Bir haftadan fazladır sınanıyorum. Ve dünyalık boyutunda sınanıyorum. Ama, ama e, ne oldu? Kendime zarar verdim. Bu dünyalık sınanma kısmında kuşkularım ve şüphelerim hep sürekli daha fazla, daha fazla, daha fazla o kuşku ve şüphe duyduğum yerden sınanmama sebep oldu. Kesiyorum. Daha farklı olumlama yapıyorum. Gerçekten gene eski dişil olarak olumlama yapıyorum. Ben e, bu dünyada karşılaştırıldım. Hakikatli karşılaştırıldım. Yolculuğum da yolum da belli. Sonu da belli. İnşallah kazananlardan, inşallah tamamlananlardan oluruz. Çünkü her ikiz alev yolculuğu tamamlanacak diye bir şey yok. Tekamülünde yarım kalırsın. Burada işte bu, bu son raddelerde, hani hep size anlatıyordum ya, öyle bir zaman dilimi geliyor ki o zaman diliminde insanlar mantık çalıştırmışlar ve o mantık çalıştırdıklarında dişiller kaybetmişler, feshetmiş gibi olmuşlar yani. Ve yıllar sonrasında tekrardan ya da artık tekamülünü bir kez daha tamamlamak için gelmek için işte öyle öyle olduğunda ruhlar boyutu değişiyor. Ama biz burada ne dedim? İlk sınavdayız, ilk imtihandayız. O zaman şimdi tamamlanmayı oynayalım. Savaşçı ruh olduğunuzu unutmayın. Bunu da atlatırım, bunu da yaparım, bunu da başarırım. Ve bir bu kısımda geçmişinizde yoklayın derim. Nerede hep kaybettiniz? İlk defa kendiniz için bir şeyin mücadelesini veriyorsunuz. Ona tutunun. Burada korku çalıştırmayın. Olursa da Allah'tan, olmazsa da Allah'tan. Hayırlısı neyse onu bize sunacak. Ama bu boyuta getirilmemiz, boyut dediğiniz kısım sizin biliyorum şimdi farklı boyutlara gideceksiniz. Hayır. Şuraya kadar bile, bu raddeye kadar bile getirilmeniz Allah'a her daim şükredeceğimiz bir şey. O yüzden sizi çok seviyorum.
Böyle bir şey anlatmak istedim. Böyle girmek istedim dişillere. Frekansları çoğaltıyoruz. Süsleniyoruz, püsleniyoruz. Sanki bizi hep görüyorlar. Sanki onlarla birlikteyiz. Onlarla yemek yiyoruz. Onlarla birlikte içiyoruz. Onlarla birlikte geziyoruz. Onlarla birlikte kitap okuyoruz. Onlarla birlikte uyuyoruz. Yan yana. Böyle bak deyin ki uyuyorum. <laughs> Ya ben canlı, YouTube bile canlı gibi kullanmaya başladım. Ya burada aslında böyle olmaması gerekiyor ama işte o, o oluyor yani. Yapacak hiçbir şey yok. Yani nasıl e, artık böyle arkadaşım, kardeşim gibi görüyorum sizi. Çünkü aynı şeyleri yaşıyoruz. Eskiden hep şey derdim. Bazı şeylerde kısıtlamam lazım. Ya her şeyi anlatmamam lazım. Her şeyi söylememem lazım. Benim de bir çevrem var. Benim de şuyum var. Benim de buyum var. Benim de çevrem, benim de buyum, benim de şuyum derken hep hmm, eksik eksik. Göreve çıktıysam, cesaretimi topladıysam, o kadar arka planda ikiz alev olduğunu sanıp da başka şekilde yol yürüyenler de var. İkiz alev olduğunu daha bilemeyen insanlar var, yol yürüyenler var. Yaptığımız şeyi onaylamış oluyoruz, göstermiş oluyoruz. Buraya da çıkmamın sebebi Allah için çıkmamdır. Allah izin vermeseydi, nasip etmeseydi zaten hiçbir YouTube'u ben çekemezdim. Rabbim demek ki bu yolculukta anlatmamı istedi, dillendirmemi istedi, göstermemi istedi. Hadi Selin dedi, cesaretli ol bakalım dedi. Benim için neler yapabilirsin? O insanlara kulaklarını kapatabilir misin? Duymamazlıktan gelebilir misin? Yoksa el alem ne der diye benim sana gösterdiklerimden, sana sunacağım mucizelerden hak yoluna ilerlerken o hak yolunda çekeceğin eziyetlerle ne yapacaksın? Bana gelmekten vaz mı geçeceksin? Cık, geçmeyeceğim. Peygamber Efendimiz namaz kılarken o de, e, hayvanın, onu tam şu an hatırlayamıyorum ama hani böyle bağırsaklarına kadar onun üstüne atmışlar, atmışlar, atmışlar ya. Hep böyle bir öğreti gelirdi bana. Hatırla, hatırla, hatırla. Şu YouTube'lara çıkarken, şu YouTube'ları anlatırken hep o geldi. Ona bile bu kadar iftiralar ve bu kadar şeyler atılmışken o asla yolundan dönmedi. Ona ne güzel bir e, kıdem verildi bana göre. E, ben de Allah dostlarından olmak için her türlü mücadeleyi veririm. Siz de buraları hatırlayın. Sizler de hepiniz Allah dostusunuz. Allah şu kalbinize onu koydu. Bu yolculuğu da verdi. Hadi dedi gel bu yolculuğun sonunda bak bakalım kimi bulacaksın. Bir yana geliyorsun, beni buluyorsun. Ondan sonra bir de sana üstüne mükafatını, ödülünü veriyorum. Aynı ruhunu veriyorum, tamamlatıyorum seni. Şimdi bunu düşününce önce Allah'ı bulmak, Allah'ın seni huzuruna çağırdığını bilmek güçlendirir mi daha çok? Güçlendirir. Her daim önce bunu düşünün. Sonra da üstüne Rabbim bir de sana seni çok sevdiği için, sistemde dişillerin bu kadar eziyet çektiğini de bildiği için, e, merhametli de olan bir Rabbim var. Der ki sen çok istemiştin bir şey daha. Dur sana bunu da vereyim. Yani o yüzden yoluma, yolculuğuma daha çok sahip çıkmaya başladım. Daha çok sarılmaya başladım. Ne öğretirseniz, hangi boyuttan öğretirsiniz, öğretin. Hangi eziyeti yaparsanız yapın, fark etmez. Ama ben o boynumu bükerim. Onların hepsinden geçerim. Ama çünkü ben Allah'a doğru daha çok yaklaşıyorum. Dünyalık nefsim beni hiçbir yere getirmedi. Ama Rabbime olan aşkım, sevdam, o tutunduğum, o inandığım, elimi hiç bırakmayanım dediğim öyle güzel yerlere getirdi ki hiç bu zamana kadar ait olmadığım yerdeydim. Ama şu an hakikatli ait olduğum yerdeyim. Bunları düşünürseniz, bu boyutlara da bakarsanız daha çok sıkı bir şekilde yolculuğunuza kendinize de tutunmuş olacaksınız. Erillere de tutunalım lütfen. Şu bu hafta bütün dişillerimi tek tek kontrol ettiğimi biliyorsunuz. Bak, Instagram'daki herkesi kontrol ediyorum. Göstermesem de. Onların frekansının yükselmiş olduğunu görmek istiyorum. Arındık. Hani bugün en son postum buydu. Arındık. Her yerde sular var. Böyle düşünüyorsunuz. O korkuları yeniyoruz Rabbim. Sen bizi akışta tertemiz bir şekilde ilerlememizi nasip et deyin, deyin. Nasıl bir cümleyse. Deyin ve daha sıkı tutunun. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Ve ben gidiyorum.